Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan e, hastaneden kaçacağız arkadaşlar. Beni e, böyle e, çok osurduğumdan dolayı e, hastaneye kaldırdılar ve abi doktor çıldırdı abi. Doktor delirdi ve arkadaşlar bugün hastaneden kaçacağız. E, diyor ki e, doktor delirdi diyor, çıldırdı diyor, hemen buradan bizim e, defolup gitmemiz lazım, buradan uzamamız lazım diyor ve burada da e, where you think you are going? E, buradan giderek ya, yani ne yapmayı düşünüyorsun? Ne, adam ol diyor. Böyle buradan çıkamayacaksın diyor. Senin kesip biçeceğiz diyor. Gözünü seveyim. <laughs> Kendi kendimim e, şey yaptım abi. Psikolojimi bozdum. Neyse. Bu arada abi yerde böyle kan, lav gibi garip garip şeyler var yani. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle kaçış oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini aktif etmeyi unutmayın yani. Bu arada seni de aramızda bekliyoruz yani. Sen de kanalımıza abone olarak Agalis'e katılabilirsin. Ve abi gözünü seveyim. Abi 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 bu tarz böyle zıplama yerlerinde e, her zaman arkadaşlar kendinizi böyle e, geri, gerilimli tutacaksınız abi. Mesela buradan böyle atlarken falan filan mesela bakın şimdi. Şuradan şey yapalım. E, abi buradan böyle kendinizi abi böyle her seferinde gerilimli tutacaksınız abi. Kendinizi böyle e, o değil de burada yatak. Abi bir an var ya yatak böyle altında boşluk var, aşağı düşüyorum zannettim ha. Burada garip bir şey oldu ha. Neyse her zaman abi kendinizi böyle pür dikkat e, şey yapacaksınız yani. E, bu da e, bir taktik abi şu anda. Gözünü seveyim, kolay gelsin. Kolay gelsin abi, o değil de bu hastane daha böyle yerle, bu nasıl bir hastane abi? Böyle beş yüz metre kare, e, bir trilyon metre kare, abi bu nasıl büyük bir hastane abi? Hastanede kan var, lavlar abi, her şey var hastanede. Bu değil de. Evet, e, hiçbir zaman sağ sollara atla. <laughs> Abi gözünü seveyim, orada sağ neden atlanmasın abi? Orada kapı var dedim, hani o kapıyı bir deneyelim dedim. Büyük ihtimalle bunun Ee, böyle atlayacağımızı biliyorlardı. O kapıyı kontrol edeceğimizi tahmin ediyorlardı. O yüzden dolayı büyük ihtimalle böyle bir şey yaptılar ve buradan o kapıyı koyanı kınıyorum. Gözünü seveyim abi, oraya kapı mı konur ya? Bari vallahi sinirim bozuldu. Diyor ki looks like there only, te, burası tek yol gibi gözüküyor diyor. Abi burası tek yol. Aşağıya düştük. Oha! Hastanenin yeraltısı var ve burada bir tane iskelet var ve T N T'ler falan filan var. Abi bir dakika. Buradan e, olay biraz arkadaşlar biraz daha böyle Da Vinci'ye. Abi bu nasıl bir ortama, baksanıza şuna. Abi bir dakika, burada kesin gizli bir şey var abi. Evet yokmuş abi şöyle. <laughs> Evet e, bu da böyle bir yanılmaydı. Buna oturabiliyor muyuz? Abi burası bildiğim böyle Da Vinci'nin e, şeylerine falan benziyor. Böyle yeraltı tapınakları falan filan. Şimdi bir tane eşya alacağız. Büyük ihtimalle deprem falan <laughs> olacak tarzında böyle değişik bir e, ortam var. Yani burada iskeletler falan filan var abi. Herhalde buradan e, yorulup oturmuşlar ve abi oturucu oturuş bir daha da kalkamamışlar yani. Gözünü seveyim oğlum, ben de alın lan yukarı. Vallahi abi yukarıya bakmayın. Bazen arkadaşlar biliyorsunuz ki yukarı falan filan bakmaya çalıştığımızda elimiz ayağımız kayabiliyor, aşağı düşebiliyoruz. O yüzden o riski almayacağım. O riski almayacağım. Sakin sakin, sakin sakin çıkacağım abi. Şimdi burada bir tane kazma kürek var. Bu kapıyı aç açılıyor mu kapı? Oğlum bu ne yazıyor? Ee, Unsave, unsave, kurtulamayacaksın yazıyor. Hmm. Bunun için bir gravity bile yapmışlar yani. Diyor ki watch out the toes and e, büyük e, şeylere dikkat et diyor. Neşterlere dikkat et diyor abi. Neşter falan filan bizi işlemez abi. Bizim e, tahmin ettiğiniz gibi <laughs> dedelerimiz e, neşterciydi abi. E, what is the, bu yeşil şey de ne diyor? Tabii ki de zehir, ne olacak abi, gözünü seveyim. Yeşil her şey zehirdir. Abi gözünü seveyim. Eee... Evet, bu tarz durumlar olabilir abi. Bu tarz durumlar olabilir. Moral bozmayalım. Buradan kaçabiliriz abi. Şöyle tepelerden büyük ihtimalle gideceğiz. Abi sakın düş. Uyuz oldum bir dakika. Oradan e, ayağımız değiyor mu oraya ya? Bir dakika. Bu ayağımız değmeden nasıl yapabiliriz abi? Bir dakika. Şuradan şöyle köşeye gitsem. Köşeden abi göz... Tamam, yaptık yaptık yaptık. Sıkıntı yok. Abi, bu tarz şeyler basit abi. Kendimizi e, gaza getirmemiz lazım arkadaşlar. Kendimizi gaza getirmemiz lazım. Burada da yine bir mavi bir, e, sıcak su var herhalde. Böyle değişik, sıcak mıdır artık, soğuk mudur, zehirli midir, mikroplu mudur? Burada değişik bir su var. Suya değmek istemiyorum. Bu ne abi? Burada bir aa şey var. Aa abi bu arada e, arkadaşlar ortaokulda e, bir tane arkadaşlar dolapta şöyle bir şey vardı. E, gittim. E, hani yasaktı tabii oraya, o yere girmek yasaktı abi. Gittim arkadaşlar, bunu denemek için merak etmiştim. Gittim. E, denedim. Harbiden çok değişik bir şey ya. Vallahi ya böyle dünyayı böyle duyabiliyorsunuz abi bunu taktığınızda. <laughs> Vallahi böyle çok değişik bir şeydi yani. Bunu neden anlattım bilmiyorum. Vallahi aklıma geldi. Look at the bu e, keskin bıçaklara dikkat et diyorum. Doğru zamanda gitmen lazım diyorum. Abi doğru zaman bizim işimiz abi. Doğru zaman bizim işimiz. Ee, aynen abi, gördünüz abi Matrix. E, Matrix'in yeğeni olduğum doğrudur. Matrix bir zamanlar e, benden eğitim aldı. Bir an e, Matrix, ben, ilk olarak ben Matrix'ten eğitim aldım. Sonra çok iyi oldum, o benden eğitim aldım. E, zamanlamalarım çok iyidir abi. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Kaçıncı stage? on altıdayız. Büyük ihtimalle tahminimce e, yirmi üç stage son diye tahmin ediyorum. yirmi üç stage'de çünkü bir tane adam var ve hiçbir şey, hiçbir şekilde hani kıpırdamıyor, ilerlemiyor. Öyle sabit yirmi üçte duruyor yani. Büyük ihtimalle yirmi üç son diye bir his var abi içimde. Kolay gelsin, kolay gelsin abi, böyle hastane mi olur gözünü seveyim. Bir yeşil şey var, bir slime var, bir lav var, bir osuruk var, bir doktor çıldırmış, bir bilmem ne olmuş, bir asansör var şu ileride de. Kesin asansörden aşağıya aşağıya düşeceğiz şimdi. Değişik değişik olaylar olacak yani. Gözünü seveyim abi, bu nasıl bir bu nasıl bir hastane ya? Ben bu asansöre binmek istiyorum oğlum. Ben bu asansöre binmek istiyorum oğlum. Ben <laughs> diğerine binmeyeceğim. Bana Pepsi verin. Bana buradan bir Pepsi verir misin? Ee, bu nasıl makine abi, gözünü seveyim. Diyor ki burada e, refresh diyor. Ferahlık falan filan diyor. Bu ne? Bu kapı açılıyor mu? E, bu çiçeğin içinde gizli bir şey var mı? Evet, ben artık arkadaşlar burada saksı olarak etrafı izleyeceğim abi. E, ben artık arkadaşlar bir saksıyım. E, burada böyle <laughs> yaşam bir şey yapacağım. O da kapı sesi duydum ha. Neyse abi, kesinlikle herhalde buradan bineceğiz. Abi tepeye tırmanacağız. Aa, asansör düşecek zannettim ben. Aşağı mı ineceğiz buradan?
Yok, bu açılmıyor. Bu açılmayandı zaten. Buradan aşağı ineceğiz abi. Tamam inelim abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. La girsene. Uyuz oldum. Ee, sanırsam labirent olacak şimdi herhalde. Vallahi arkadaşlar bu arada uzun zamandır böyle kaçış oyunları falan filan hani e, kaçış oyunları gelmiyordu Roblox'tan. Harbiden ben bunu çok beğendim. Hoşuma gitti. Ee, değişik bir şeyi var yani. Değişik bir e, şeyi var. Abi, aa, ittiriyormuş bu. Değişik bir hani nasıl desem teması var yani. Hani şimdi aklıma geldi. Teması var. Değişik bir teması var. Hoşuma gitti yani teması. Biraz böyle basitimsi tarzda yapmışlar ama dediğim gibi hoşuma gitti yani. Daha fazla hani bu tarz bir kaçış istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu arada Roblox'ta çok fena efsanevi oyunlar gelecek. Ama e, tahminimce e, on beş tatile doğru gelecek diye düşünüyorum. Çünkü bu aralar hani oyunlar falan filan Roblox'ta bayağı bir şey oldu. Yani böyle e, nasıl desem e, azaldı yani. Yeni oyun gelme sayısı azaldı. Böyle nadir geliyor yani. E, gelse de böyle sürekli update'ler update'ler geliyor. E, ve Valk, e, dikkatli bir şekilde bu ipin üzerinden yürü diyor abi. Abi ben e, çok ipin üstünde yürümüşlüğüm oldu abi. Benim e, böyle bayağı hani böyle akrobasi hareketlerim falan filan, akrobasi şeylerim vardır yani. Sıkıntı yok abi. Çok dikkatli bir şekilde yürürüm. Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar büyük ihtimalle on beş tatil gibi gelecek ama e, hani e, bu aralarda gel gelmeye başladı yani. Bu da sanırsam e, güzel bir şey oldu abi. Güzel bir giriş oldu yani kaçışları kaçışları. Çünkü arkadaşlar ben gerçekten çok seviyorum. Kaçışlar harbiden e, bayağı bir hoşuma gidiyor yani kaçış oyunları. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin abi, şunu alabilir miyim? Diyor ki yes biz başardık diyor ve buradaki başarımı da kazandık diyor ve buradaki şeylere sahibiz diyor. Abi bunları zaten ne olduğunu biliyoruz abi. Zıplamam, piyano, şunları ben bir yine kullanayım. Adettendir abi. Şuradan da bir iki e, şöyle bir iki pet alalım. Tamam şimdi zıplamayı biliyoruz zaten. Sıkıntı yok. Piyanomuzu biliyoruz. Burada e, çılgınlar gibi piyano çalabiliyoruz. Burada uçma şeyi var abi. Kuş olabiliyorsunuz. E, kuş bir gün boyunca kuş olma şey yapabilirsiniz. Yani <laughs> challenge'ı bile yapabilirsiniz bununla. E, bu da U F O. E, yirmi dört saat boyunca uzaylıyla e, dans etmek olabilir. Bu da pet abi. Şöyle bir tepeye çıkalım bakalım. Bir dakika, şu değil de şeyi deneyeceğim. Şu e, mağaranın içinde gizli bir şey var mı onu deneyeceğim. Bazen arkadaşlar böyle gizli yollar vesaire oluyor yani hiç belli olmuyor. Şöyle bir gidelim. Kolay gelsin, kolay gelsin abi. Şuradan girebilir miyim? Şu mağaranın kapısını bana açabilir. Açıl susam açıl. Evet açıldı abi. Neyse. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve e, biliyorsunuz ki e, bu birkaç böyle bir iki ay, bir iki ay böyle e, bayağı bir arkadaşlar böyle sürekli böyle hasta olduk falan filan. E, çok şükür arkadaşlar hastalığım geçtim. E, Ee, yani geçeli aslında birkaç gün oluyor da hani tam olarak hani böyle şeyle e, geçti yani. Onu da haberini vermek istedim çünkü arkadaşlar bu bir iki aydır biraz böyle halsizlik vesaire vardı. Ee, biraz böyle arkadaşlar halsizlik vesaire e, oldu yani. O yüzden dolayı böyle seslerim de kötü gelmiş olabilir. Böyle nasıl desem e, halsizlik yani oldu arkadaşlar bu bir iki ay içinde. E, ama çok şükür düzeldi yani. Bundan hani böyle söyleyeyim dedim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Size gayet unutmayın. Ve hoşçakalın.